Merhaba değerli MESAM üyeleri. Epeydir ayrı kaldık, yaklaşık 2 hafta oldu. Zaten bugün yönetim kurulu toplantısı olduğu için gelişmelerden haberdar etmek istedim. Bugün size çok sevindirici haberlerim var. Bir tanesi var ki özellikle hakikaten müzik meslek birlikleri tarihinde bir ilk ve devrim gibi bir çalışma hayata geçiyor. Zaten biz göreve gelmeden önce ne demiştik? Adımız Değişim ve Reform grubuydu. Bu öylesine gelişigüzel konulmuş bir isim değildi. Herkes kendine her türlü ismi verebilir ama mühim olan o ismin altını doldurmak, o kavramları boşa çıkartmamaktır. Değerli dostlar, ülkemiz önemli bir seçimi daha geride bıraktı. Milletvekili seçimleri bitti. Cumhurbaşkanlığı seçimleri ise ikinci tura kaldı. Hep seçimlerden önce söylediğim gibi biz kurumumuzu siyaset dışında tuttuk. Bütün siyasi partilere eşit mesafedeyiz. Halkın tercih ettiği, halkın seçtiği kim varsa halkın tercihine duyduğumuz saygı gereği gider hepsiyle sorunlarımızı konuşuruz. 600 milletvekili mi var? Biz gerekirse 600 milletvekiliyle konuşarak sorunlarımız, aksayan taraflarımızı gidermek konusunda elimizden gelen gayreti gösteririz. Bunları neden anlattım? Şimdi hatırlarsınız, 6 Şubat depremi ile ülkemiz belki Cumhuriyet tarihinin en büyük facialarından birini yaşadı. Resmi rakamlara göre 51 bin insanımızı kaybettik. Ruhları şad olsun. Geride kalanlar için hepimiz elimizden geldiği ölçüde seferber olduk. Kurumumuz MESAM ise belki bütün devlet dairelerini bile imrendirecek şekilde çok hızlı aksiyon aldı, üyelerine sahip çıktı. Sonra kampanya başlattık. Sizler de buna dahil oldunuz. Bizi üzen bir gelişme oldu. İnsanların siyasi tercihlerinden dolayı yaptığınız yardımlardan pişmanlık duyuyorsanız eğer, burada kendinizle ilgili bir sorun olduğu kanaatindeyim. Günlerdir özellikle deprem bölgesindeki insanlarımıza yönelik söylemler kabul edilemez söylemler. Siz kimin kime oy kullandığını nereden biliyorsunuz? Kaldı ki herkesin demokratik hakkı ve demokratik tercihidir. Bizim istediğimiz parti hiçbir zaman iktidara gelemeyebilir. Bizim istediğimiz parti bugün iktidar olur, yarın olamayabilir. Şimdi bakın, Biz bu ülkede saygıyı, sevgiyi, hoşgörüyü egemen kılmak zorundayız. Siyasete gelen partiler bütün insanlara eşit muamele yapmak zorundalar. Siyaset sorunların çözümü demektir. Eğer bizim sorunlarımızı çözmüyorlarsa biz meslek birliği olarak bütün üyelerimizle beraber o zaman devreye gireriz. Hep söylüyorum ya, gerekirse ne yapılması gerekiyorsa her türlü demokratik hakkımızı kullanarak hakkımız olan şeyi almak konusunda kararlıyız. Biz kimseden bir şey lütfetmelerini beklemiyoruz. Yasadan kaynaklanan hakkımız neyse onun peşindeyiz. Bunu öncelikle vurgulamak istiyorum. İki, hatırlarsınız geçen hafta kurumumuz bilerek, bilmeyerek bir kurşun isabet etti. Sonra yapılan araştırmalarda iki kurşun olduğu ama birinin isabet etmediği, boş kovan olduğu tespit edildi. Değerli dostlar, hatırlarsınız kimseyi zan altında bırakmadık. Düşmanımız yok dedik. Kimseden şüphelenmiyoruz dedik. Polis olaya el koydu, savcılığa intikal etti. Savcılık soruşturmasını sürdürüyor. Üyelerimizden gelen çok yoğun bir destek var kurumumuza ve bize yönelik. Her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kimileri de özellikle tabii eskiden buralarda görev yapmış, kurumun ekmeğini yemiş olanlardan da bir kınama beklerdik. Yapmadılar açıkçası. MESAM'la ilgili daha doğrusu her gelişmede hiç yoklar. Ne yani? Üye size oy verdiğinde buradaysanız tamam o zaman MESAM'la ilgili bir paylaşım yaparsınız. Değilseniz ya kurumun üyesisiniz. Her olumlu gelişme sizleri de ilgilendiriyor. Böylesi bir günde birleşmeyeceksek ne zaman birleşeceğiz? Böylesi bir günde dayanışma içinde olmayacaksak ne zaman dayanışma içinde olacağız? Efendim çok abarttılar. Hayır, bir şey abarttığımız yok. Düşünün, MESAM personeli kimi zaman gece geç saatlere kadar burada mesai sarf ediyor arkadaşlar. O kurşunun içeri girip birisinin hayatını kaybettiğini Allah korusun düşünelim. O zaman ille de bir kınama, bir mesaj yayınlama, bir geçmiş olsun dileğinde bulunmak için birisinin ölmesi mi lazım? Biz insanların hayatının her şeyden değerli olduğunu düşünerek mühim olan ölmeden önce önlem almak ve ölmeden önce, ölüm olmadan da bir geçmiş olsun dileğinde bulunmanın daha doğru olacağı kanısındayız. Depremle ilgili birkaç ülkeden daha destek bekliyoruz. İlettiler bize ama henüz bize ulaşan bir şey yok. Onlar da geldikten sonra öyle tahmin ediyorum ki Mayıs ayında Belki Mayıs sonunda kasamızda birikmiş parayı son kuruşa kadar gelen bağışları yine deprem bölgesinde bugüne kadar herhangi bir şey almamış ya da az almış ya da almış ama hala yine ihtiyaç sahibi olanlara adaletli bir şekilde elde ne varsa göndereceğiz. Onun da bilinmesini istiyorum. Bir başka konu, Haziran ayı dağıtımının kararı alındı sevgili dostlar. Her dağıtım sonrası bana az para geldi, telif tahakkuk etmedi. Şimdi bakın böyle ezbere düz mantık gidemeyiz arkadaşlar. Biz her defasında açıklamasını yapıyoruz. Ne olur sizler de kendiniz için bir şey yapın. MESAM Cepte uygulamasını indirdiyseniz cep telefonunuza oradan takip edebilirsiniz. İndirmediyseniz MESAM web sayfasına girin. Web sayfasında hangi kalemler dağıtılıyor? Hepsi isim isim belli. Radyonun da ismi belli, televizyonun da ismi belli. Kişi bana diyorsa halk müziği sanatçısı, efendim Powerbank dağıtımı yapıldı. Powerbank <laughs> diyorum, ağzımız ona alıştığı için. Power FM dağıtımı yapıldı. Ben niye para almadım? Power FM çalmıyor seni. Yani kısacası taleplerimizin, serzenişlerimizin ayaklarının yere sağlam basması lazım. Taleplerimizin makul olması lazım. Eskiden sosyal medyada o kadar çok şey yazılırdı ki işte şu kadar bestem var. Efendim bana geldi 100 lira. Peki hangi dağıtım bu? Radyo, televizyon. Peki hangi radyo ve televizyon? İşte onların listesini dağıtıyoruz. Oraya bakarsanız eğer orada olup olmayacağınıza net bir şekilde kendiniz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da geçtikten sonra gelelim önemli bilgilendirmeye. Değerli arkadaşlar, tabii en önemli haberim bu değil ama yine bilgilendirme kapsamında özel sağlık sigortasından bahsedeceğim. Şimdi biz göreve geldiğimizde bizden önceki yönetim, geçici yönetim son olarak 3500 lira, 3,5 milyon karşılığında sanırım 1700 civarında üyemize özel sağlık sigortası yapmıştı. Biz göreve geldikten sonra o 3,5 milyondan aldık bir anda enflasyon, devalüasyon, işte dolar kuru vesaire derken korkunç bir yükle karşı karşıya kaldık. 3,5 milyon lira birikmişti yine sosyal fonumuzda ama biz birlik payından onu 10,5 milyon liraya tamamladık ve 2200 üyemize özel sağlık sigortası yaptırdık. Bu yıl ise yine 2200 üyemize toplamda 23 milyon lira bedel ödeyerek özel sağlık sigortası yapıyoruz.
Cahit Berkay abimiz ne demişti? O 2500 lira genel kurulda alacağınız son para olurdu <laughs> demişti değil mi? Cahit Bey, Cahit abicimiz, sen de sigortalı oldun. Güle güle kullan. Sağlıklı uzun ömürler diliyorum. MESAM çok başka yerlere geldi. Hiçbir şeye, hiç kimseye muhtaç olmayacak. Oldukça güzel bir yere geldi. Kurumunuzla her üye gibi sizler de gurur duyabilirsiniz. Şimdi özel sağlık sigortasında efendim bu haksızlık, biz niye yokuz? <laughs> Şimdi arkadaşlar bu konuda defalarca kez bilgilendirme yapıldı ama bir kez daha yapayım. Arkadaşlar 13.500 üyemiz var. Her poliçe için, her bir üyemiz için 10.000 lira poliçe bedeli ödeyerek 13.500 kişiyi sigortaladığımızı düşünün. 135 milyon lira yapıyor. Böyle bir para var mı? Keşke olsa. Nerede böyle bir para? Artı o para olsa da yapamazsınız. Neden biliyor musunuz? Genel kurul kararıyla 2000'li yıllardan itibaren yapılan bu özel sağlık sigortasının parası nereden geliyor? Telif geliri olan üyelerimizden yapılan kesintilerle oluyor. Poliçe bedeli 10.000 lira. Yıllık 1000 lira telif getirisi olana kurum neden ve hangi yetkiyle sigorta yapsın? Bu adaletsizce olmaz mı? Hani yapamayız da mevzuat gereği yapamayız. Böyle bir yetkimiz yok. Ne yapıyor? Geçmişten bugüne kadar en yüksek telif getirisinden fondaki son kuruşun yettiği kişiye kadar yapılıyor. Mesela en yüksek telif getirisine sahip olan pek çok arkadaşımız onlardan yapılan kesintiyle aslında alttaki pek çok üyemiz de istifade edebiliyor. O yüzden bunun tadını çıkarın. Ama 13.500 üyemize yaptığımız güzellikler var. Örneğin ne yaptık mesela? Mesela merkezi Paris'te olan Cardiff Sigorta ile anlaşıp 13.500 üyemizin tamamına ferdi kaza sigortası yaptık. Bu MESAM'ın size bir jesti. Ama bu özel sağlık sigortasında geçerli olmaz, olamaz. Sizin için yapabileceğimiz en büyük jest şu olur arkadaşlar. Sigortalı olmaya hak kazanamamış veya yakınlarınız veya yararlanan üyeler. Sizler normal koşullarda kendiniz bir sigorta poliçesi alsanız 40 bin liraysa MESAM kontenjanından istifade etmek isterseniz bu neredeyse 10 bin liraya falan denk gelir arkadaşlar. Bunun için üye ilişkilerimiz sizi bilgilendirecek. Sizler de arayıp bilgi sahibi olabilirsiniz. Ama ben neden sigortalı olamadım deme lüksümüz yok hiçbirimizin. Telif getiriniz yetersizse, karşılamıyorsa olamazsınız. Bununla ilgili bir gün daha detaylı bir video çekeceğim. Şimdi diyor uzamasın. Gelelim Meslek birliklerimiz tarihinde bir ilk, devrim gibi bir karar dün itibariyle hayata geçti. Tam 2 yıldır üzerinde çalışıyorduk arkadaşlar. Kaynağından lisanslama. Şimdi Türkiye'de yaklaşık 21 bin otel, motel, pansiyon, konaklama tesisi var. Bunların ancak 2000 civarı lisanslı, kalanları lisanssız. Şimdi lisanslama nasıl yapılıyor? Sahadaki avukatlarımız tek tek önce bilgilendiriyorlar, sonra gidiyorlar, uğraşıyorlar. Kimisi reddediyor, kimisi yapmak istemiyor vesaire. Bir sürü sıkıntıyla karşılaşıyor. Yapmak istemeyeni ne yapıyoruz? Lisans bedeli ödemek istemeyeni mahkemeye veriyoruz. Bir mahkeme 5 sene, 6 sene. Olmadı ceza davası açıyoruz. Ceza davası açtığımızda hemen gelip imzalıyorlar. Ama hangi birine ceza davası yetiştireceksiniz? Yüzlerce hukukçu çalıştırmanız lazım. İşi kökten hallettik. 2 yıldır Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'la sürdürdüğümüz çalışmanın neticesini aldık. Seçimden önce biz son şeklini vermiştik ama kesinleşene kadar sizinle paylaşmama kararı almıştık. Arkadaşlar, bu 21 bin civarındaki otel, motel, pansiyon, konaklama tesisi artık zorunlu hale geldi. Nasıl? Şöyle ki, ilgili yönetmelik gereğince konaklama tesislerinin turizm işletme işlemlerinde müzik lisansı isimli genelge dün itibariyle yayınlandı. Bütün ilgililere, yetkililere, muhataplara bu hafta resmi gazetede yayınlandıktan sonra düğmeye basıyoruz ve hemen ne kadar otel, motel, pansiyon, konaklama tesisi, plaj, şezlong vesaire varsa hepsini zorunlu olarak lisanslıyoruz. Şimdi ben buradan duyurmuş olayım. Sıra diğer alanlara geliyor. Taksiciler, minibüsçüler, otobüsçüler, düğün salonları, kafeteryalar, kuaförler, güzellik merkezleri hepsi olacak. Ne olur bizi bir hani hukuk sorunuyla karşı karşıya kalmayalım. Bu konuda sizinle iyi ilişkiler içinde bunu çözmek istiyoruz. Otellerle ilgili yaptığımız gibi. İnanın bu bir başlangıç. Hepsi gelecek. Çünkü biz göreve gelmeden önce sorunları çözmeye geliyoruz demiştik. Reform yapmaya geliyoruz demiştik. Ve sözümüzü tuttuk, sözümüzde duruyoruz. Bir sözüm de Özellikle canlı müzik alanında faaliyet gösteren kurum kuruluşlara, organizasyon şirketlerine konser sezonu açıldı. Sevgili organizatör arkadaşlar, ne olur bizi zorlamayın. Ne olur birbirimizi üzmeyelim. Gelin bu sorunu çözelim. Yok efendim tespit sonra vereceğim, listeyi sonra vereceğim, tespite... Hayır efendim. Bunlar denendi, olmadı. Kimsenin de üzerine gitmeyin. Algı operasyonlarına da girişmeyin, başaramazsınız. Biz kanundan doğan haklarımızın peşindeyiz. Bakın bu yıl andolsun ve şart olsun ki izinsiz bir konsere izin vermeyeceğiz. Kesin kararlıyız bu konuda. Yüklendiğimiz sorumluluk bunu gerektiriyor. Bize kızmayın lütfen. Biz sanatçının hakkını alıyor sanatçı, yorumcu, eser sahibinin hakkını alıp kendisine ulaştırmak için buradayız. Başka bir görevimiz yok. Bunun için görevlendirildik. Bize kızmanıza gerek yok. Efendim eskiyi geç. Yeni bir şeyden bahsediyoruz. Ne yani? 35 sene bir arsan var şurada boş durdu. Sen üzerine bir tezgah kurdun. Bana kira ödemiyorsun, para kazanıyorsun. 35 sene sonra sahibi çıktı geldi dedi ki efendim bu mal benim, bakın bu da tapusu dedi. Diyor musun bugüne kadar neredeydin? Diyemezsin, tapusu var adamın elinde. Kullandığınız müziğin parasını ödeyin arkadaşlar. Bakın sıra hepinize geliyor, sırayla geliyor. Ve gerçekten 2023-2024 telif sektörünün ana hatlarıyla Türkiye'de oturduğu yıllar olacak. Bunu bir kenara yazın. Boş konuşma. Evet, konaklama tesislerinin turizm işletme işlemlerinde müzik lisansı zorunluluğu hayırlı uğurlu olsun değerli arkadaşlar. Hep istediğimiz şeydi. Kaynağından lisanslama, genelgeyle lisanslama, diğer meslek birliğindeki arkadaşlarımızla beraber 2 yıldır yoğun bir mücadele verdik. Çok yorulduk. Defalarca kez gittik geldik ama sonunda oldu. Ben buradan Kültür ve Turizm Bakanı Sayın Mehmet Nuri Ersoy'a çok teşekkür ediyorum. Bana ne ya, benim zaten bakanlığımın son günleri. Belki bir daha bakan seçilebilir, seçilemez bilemiyorum. Umarım seçilir. Ama demedi onu, sözünde kaldı. Bizler de ona verdiğimiz sözleri yerine getirdik. Gerekli indirimleri yaptık. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? 1,5 yıl içinde muhtemelen, hani en kötü 1,5 yıl ama bir yılda da tamamlamış oluruz. Çünkü yoğun bir aksiyon, bir organizasyon gerektiren bir iş.
Bir yıl sonra kasamıza tahminlerimizin çok üzerinde bir paranın girmesi demek ve sonraki 2024'ten itibaren de size yansıması demek dağıtım dönemlerinde. Çok güzel şeyler olacak demiştik. Gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Biz çok mutlu oluyoruz. Böyle güzel haberleri vermekten de almaktan da. Değerli dostlar, binamız devam ediyor. Etütler yapılıyor, mimari çalışma yapılıyor. Zaten mevcut durduğumuz yerle ilgili sonuçta 2024 Şubat ayının sonuna kadar bir kira kontratımız var. O yüzden bir yıl boyunca buradayız. O kesin, ama bir yıl sonra yeni binamızda olacağız. 125 milyon kayıp paramız var demiştim arkadaşlar. Akıbetini merak edenler için söylüyorum. Kurtarabildiğimizi kurtarıyoruz arkadaşlar. 2010, 2011, 2020'ye kadar sözleşme yapılmış, lisans sözleşmesi, avukatlara para ödenmiş, bazılarına da fatura kesilmiş, KDV'si ödenmiş, kurum zarara uğramış ama tahsilatı yapılmamış. Böyle bir sorumsuzluğa kayıtsız kalamazdık. Bu işin başlıca sorumlularıyla yolumuzu ayırdık. Çalışmayan bir muhasebe olur mu ya? Tahsilat yapmayan bir muhasebe olur mu ya? Şimdi ilgili kişiler hakkında da suç duyurusunda bulunduk. Onu da belirteyim. Şimdi onu da ayrı bir konu, yine 125 milyonla ilgili belki özel bir video çekip sizleri bilgilendirmek istiyorum. Ama videolar çok uzun bulunuyor. Herhalde sıkılıp yarıda bırakıyorsunuz. Ama kısaca da anlatılmıyor, anlatılamıyor. En özet halini seçmeye çalışıyorum. 125 milyon kayıp para, niye kayıp para diyorum? Çünkü sözleşmesi var ama tahsilat yapmamışsın. Aradan yıllar geçmiş. Yıllar geçmiş. 2012'nin parasını tahsil etmek için tahsilat görevlilerimizi gönderdiğimizde mağazanın sahibi, restorantın sahibi çıkarıyor, diyor ki 400 lira öderim. Ama 5000 lira tutuyor. Hayır diyor, o zaman gelseydin paranı alsaydın diyor. Elimiz kolumuz bağlanıyor. Adam haklı. Şimdi bir daha böylesi bir sorumsuzluk olmasın diye bir tahsilat birimi kurduk. MESAM tarihinde ilk defa oluyor bu. Ve bu tahsilat birimi inanılmaz çalışıyor. 125 milyondan şu ana kadar yaklaşık 40 milyonu kurtardılar. Daha da kurtaracağız ama pandemi döneminde kapananlar olmuş, devredenler olmuş, izine rastlayamadıklarımız olmuş, olmuş da olmuş. Çok üzülüyoruz gerçekten. Bundan sonra da bu tarz şeyler olmasın diye kılı kırk yararak gidiyoruz. Sevgili dostlar, Bir de ricam olacak. Müzik Dostu Mekan diye bir uygulamamız var. Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da. Ne olur takip edin. Ne olur sizler de paylaşın. Ne olur beğeni yapın, ne olur yorum yapın. Çünkü biz şuna teşvik ediyoruz toplumu. Bütün kamuoyunu lisans bedelini ödeyen kurum ve kuruluşlara gitmeye teşvik ediyoruz. Siz de bir şey yapın. Oturduğunuz yerden yapın bunu. Hepinizden rica ediyorum bunu özellikle. Önümüzdeki günlerde yine önemli gelişmelerle yeniden birlikte olacağız. Selam ve saygılar.